Selamlar, Şef Funky Tolgan'la bir yemek programına da hoş geldiniz. Bugün sizlere etli mantar sote tarifi vereceğim. En beğendiğim yemeklerden birisi. Birazcık mantar hakkında konuşmak istiyorum. Hücrelerin yaşlanmasına karşı savaşır. İçerisinde bulundurduğu kalsiyum ile kemik erimesine karşı savaşır. Metabolizmayı ve bağırsak sağlığını destekler. Mineral bakımından zengin olan mantar vücudun enerji ve kas oluşumuna destek verir. Neymiş arkadaşlar? Sezonu çok çabuk tükenen bu ürünü bol bol tüketmeliyiz. Şöyle sayayım nelerimiz var. Mantarımız, soğan, sarımsak, domatesler, 2-3 çeşit biberim, et, ondan sonra sarımsağım, salçam, birazcık kuyruk yağım var, birazcık zeytinyağım var soğanları ilk başta kavurmak için. Kekik, karabiber ve tuzumuz var. Bu kadar. Tarifin tüm ölçülerini görmek için lütfen videonun altındaki açıklama kısmına bakınız. Şimdi biberlerimizi doğrayarak başlayacağız. İşlemimize hepsini önüme aldım. Ben önceden çekirdeklerini çıkartmıştım. Şimdi doğruyoruz arkadaşlar. İstediğiniz boyutta doğramaya serbestsiniz. Şimdi domateslerimizin kabuklarını soydum. Daha önceden şu şeylerini de çıkartalım. İstediğiniz büyüklükte doğramaya serbestsiniz dedim bütün ürünleri. Evet arkadaşlar, domateslerimizi kalın küpler halinde doğradık. Evet, etlerimiz önceden kuşbaşı doğranmıştı. Şimdi mantarlarımızı doğramaya geçeceğiz. Evet, şöyle söyleyeyim, ben saplarını da kullanıyorum ve mantarları soymaktan yanayım. Yıkayınca o ortaya çıkan salyamsı beni bozuyor yani. Böyle çok küçüklerimizi direkt böyle atacağım. Orta boyları ikiye böleceğim. En büyük boylarımızı da dörde böleceğim arkadaşlar. Çok minik minik olup sotenin içinde kaybolsun istemiyorum. Et kıvamında hepsi birlikte ağzımıza düzenli bir şekilde gelsin. Evet, doğrama işlemlerimiz bitti arkadaşlar. Mantarımızı doğradık. Soğan ve sarımsağımızı önceden doğramıştım. Domatesimiz, biberlerimizi sizin önünüzde doğradık. Şimdi pişirme aşamasına geçiyoruz. Şimdi güzel arkadaşlar, ocağımızı yüksek seviyeye alıyoruz. Çünkü etlerimizi kavuracağız. Etlerimizi kavururken dikkat etmemiz gereken nokta, sularını çekene kadar eti kavurmamız gerekiyor. Ondan sonra soğan, sarımsak, salçası ve diğer malzemeler sırasıyla gelecek. Bu yemek için 25-30 dakikalık pişirme süresi bence yeterli olacak. Her zaman olduğu gibi tenceremizi ısıtıyoruz. Şimdi zeytinyağı ve kuyruk yağımı birlikte alacağım. Eğer kuyruk yağınız yoksa arkadaşlar bir kaşık tereyağı da makul işlem için. Evet, yağımız ısınmış, etimizi atıyoruz.
Eti yüksek ateşte kavurmak neden önemli? Çünkü dışı mühürlendiği için ısı yüksek olduğunda içinde su hapsoluyor. Eğer ki siz bunu yeterince ısı vermezseniz o içerisindeki bütün suyu salacak. Evet, sulu yemeklerde belki kurtarma şansınız var ama sadece bir et sote yaptığınızı düşünürsek, yani etiniz çok lezzetli çiğnendiğinde o içerisindeki yumuşaklık olmayacak. Haberiniz olsun. Görmüş olduğunuz üzere etlerin suyu salmadı, içinde hapsetti ve kavruldular. Şöyle bir tur daha attıracağım ki o etlere yapışık olan yağların biraz kızarması hoşuma gidiyor. Evet, şimdi soğanlarımızı atma vakti. Arkadaşlar bu arada gerçekten ben bu size tarifleri vermeden önce internette bir araştırma falan yapıyorum. Yani şu internet sayfasında çıkan ilk aramanızda çıkan o ilk 10 sayfayı gerçekten anlamıyorum nasıl bu kadar popüler oldu. Belki insanların bilgisizliğinden ya da araştırma üslubunun yanlışlığından olabilir. Ama yani şöyle söyleyeyim, biz bazı denemeler yaptık. Bayağı olmuyorlar yani. Lezzeti tutmuyor yani. Ya verdikleri tarifler eksik, metotlar yanlış ya da gerçekten bu insanların damak zevki yok ya. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum da size bu tarifi çıkartmak adına yani bayağı oturup reçeteyi gramajlarına göre düşünüp her şeyin nasıl birbirine uyum sağlayacağını, neyin gerekli olduğunu bayağı düşünüyorum. Evet, belki soğan sevmeyen arkadaşlar için güzel ama bu tarz yemekler tadı alt tonu yakalatan yani bu ürünler soğan ve sarımsak arkadaşlar. Farkındaysanız da bütün
Abi sevmiyorum diye bir şey olamaz ya. Bu besinlerin hepsi bizim için değerli ya.
evet değerli yani şu an aldığımız yani bu soğan ve sarımsaktan aldığımız bu dönem içerisindeki antibiyotik gerçekten çok önemli yani. Çünkü bu ürünler enfeksiyonlara karşı koruyucu. Ne demek? Yani hastalanmayacaksınız demek tüketimi arttırırsanız. Çünkü bütün hastalıkların nedeni aslında hastalığı kapmış olmanız değil. Bağışıklık sisteminizin bu hastalığı karşılayamayacak olması.
Seviyede olmuş.
Evet. Bu kadar. Şimdi sarımsaklarımızı alıyoruz. Bakın 3-4 diş sarımsak şu an koyduğumuzda koku öyle bir değişikliğe uğradı ki size anlatamam. Ayrıca görmüş olduğunuz üzere soğanlarımızı pek öldürmedik. Şimdi sıra biberlerimizde.
Biberlerimizi çok öldürmüyoruz. 1-1,5 dakika geçti sanırım. Onun ardından salçamızı alıyoruz. Evet arkadaşlar, normalde size kekik, karabiber ve tuz söylemiştik. Ben birazcık acı atacağım bizim için. İsteyenler böyle gizlice salça kavururken ekleyebilir. Bu yaptığımız yemekleri eğer miktarları çok fazla geldiyse tabii ki arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz geliyor ve yiyorlar bizimle birlikte. Genelde 2-3 kişilik, yani maksimum 4 kişilik tarifler verdiğim için biz tüketiyoruz. Bakmayın, yemiyor da değiliz ya.
Hiçbir şey ziyan etmiyor.
Asla, zaten hashtag atıksız mutfak. Düşünün, ben soğan kabuğunu atmayan insan. Sizce bu kadar uğraş verdiğim yemeği atar mıyım ya?
Yiyoruz bak.
<laughs> Yiyoruz abi hepsini. Kendinizi alıştırın. Yemeğinizi adım adım arada bir koklayın. Seviyesini algılamak için. Bu çünkü bir eğitimdir. Bak şimdi ben mesela koklayarak şu an salçanın olduğunu size söyleyebilirim. Siz de kendinize şöyle küçük küçük eğitimler, baharatları attığınızda ya da biberi, soğanı ilk attığınız orta derecesi ve son derecesini ayrı ayrı koklarsanız beyniniz koku hafızası konusunda çok başarılı yani. Hani isimmiş, suratmış dışında koku hafızası gerçekten hiç unutmaz yani. Şimdi mantarlarımızı alıyoruz arkadaşlar. Oh yeah. Şimdi arkadaşlar baharatların zamanı geldi. Tuz, karabiber ve kekiğimizi aldık. Evet canlar, şimdi baharatları attık. Bir koku yükselmesini aldık. İnanılmaz kokuyor. Sıra domateslerimizde. Evet, ben mantar sotemin çok sulu olmasını istemiyorum. Domateslerimin suyunun yeteceğini düşünüyorum. Ama şöyle bir çay bardağı her ihtimale karşı suyumuzu koyduk. Altına en kısa aldık. Kapağını kapattık. 25-30 dakika içerisinde geri döneceğiz. Evet canlar, bir 30 dakikanın sonuna geldik. Yemeğimizi şöyle size bir göstereyim istiyorum.
Evet, ocağımızın altını kapattık. Bu sırada buna güzel eşlik etsin diye ben şurada tereyağlı sade bir pilav demledim. Ama demlerken ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? İçine 3-4 tane kuşburnunu attım. Çünkü geçen bir denedik. Wow, o kuşburnunun o böyle hafif ekşiliği o pilava inanılmaz yakışmıştı. Lütfen çekinmeyin bir şeyler denerken. Deneyin yani. Denemeden bilemeyiz. Bakın bu pilavın içine attığım 3 tane kuşburnu bize şu an tüm gün içerisinde almamız gereken C vitaminini verecek. Ne oldu? Pilav yerken C vitamini almış olduk. Servis aşamasına geçelim arkadaşlar. Şöyle gelin bir pilavımı da göstereyim size. Evet arkadaşlar, tabağımızı gördünüz. Bebeksi gözüküyor. Şimdi bütün her şeyden bir araya koyup, ay domatesi almazsam olmaz. Kokusuyla, lezzetiyle inanılmaz. Ben olsam birazcık daha pul biber koyardım. <laughs> Biraz az olmuş ama üstüne şimdi ekleyeceğiz. Gerçekten sağlıklı. Eğer bir kişilik falan yapacaksınız, gerçekten şöyle 2 avuç mantar ya da bir avuç mantar, birkaç sebze, ondan sonra küçük bir et parçası. Hiç ete de gerek yok aslında. Bunun kendi başına işte içine havuçlar doğrayarak. Evet, sebze sote gibi gerçekten yaratıcı olmaya çalışmalıyız. Çağımız yaratıcılık çağı. Yeme içme bütün konularda aynı yerimizde tek düze sayamayız arkadaşlar. Gelişim ve değişim her zaman güzeldir. Kabul etmek zordur. Konfor alanınızdan çıkmaya çalışın ve böylece evrenselleşebilirsiniz. Yeme içme ve diğer bütün konulardan bahsediyorum. Umarım yapmış olduğum tarifi beğenirsiniz. Like atarsınız. Evet, tırnaklarımı soran arkadaşlarım için bir süre sonra tırnaklarımı kestirmek zorunda kalacağım. <laughs> Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.